Şeyden önce istemek lazım. İstemeden hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şu an neredeyiz?
Şu an Gemlik Roro'dayız.
Doğru.
Doğru. Dayıcım isim neydi?
Ahmet.
Ahmet dayı. Ben de Mehmet.
Ya merhaba yeğenim.
Memnun oldum. Dayıcım sen isim neydi?
Başarılar diliyorum.
Orhan Orhan.
Orhan dayımız bizim baş şoförümüz olur.
Yani başkanımız Hilal Trans'ın sağ amiri.
Orhan benim kameraya bak.
Saha amiri. Arkadaşlar şimdi bu dayılarımız, yani biliyorsunuz ben tamam arabacıyım ama benim yaşım kadar bu dayılarımın şoförlük yapmışlığı var, arabacılık yapmışlığı var. Yani ben ne kadar biliyorsam bu dayılar benim üç katım biliyor. Üç katım mı iki katım mı?
Ya aynı fark etmez. Sen de bil.
Buçuğu var, buçuğu.
Buçuğu var. Şimdi dayılarımızdan tavsiye alacağız. Tavsiye almadan önce arkadaşlar dayılarımız der ki tatlı yiyek tatlı konuşak.
He, karpuzu da yiyek.
Aynen öyle.
Adana karpuzu ha.
Adanalı karpuzu kabuğuyla yer. Karpuzu kabuğuyla yeriz yani arkadaşlar. Bu arada börekler nereden dayı?
Benden benden ye. Evden.
Ev böreği.
Ev böreği. Arkadaşlar bir tırcının sofrası her zaman açıktır. Bakın ben sen size bir taktik.
Aynen öyle.
Yolda acıktınız. Paranız yok, pulunuz yok, hiçbir şeyiniz yok. Tırcı geldi, orada duruyor. Yanına dur, dayı de falan filan de. Tık hemen orada ne varsa yersin. O adam da senden hiçbir şekilde bir şey talep etmez.
Kargalar, kurtlar, kuşlar.
Neden diye sorarsanız, çünkü bu adamlar zaten saatlerce yol gidiyor. Yalnızlık. Bu adamların tek sosyal aktivitesi bu arkadaşlar. Bakın şu çay, börek, çorba. Ondan sonra arabaya biner, gaza basmaya devam eder. Şimdi bu adamlara sohbet edecek adam lazım. Bu adamlara muhabbet edecek adam lazım. Şimdi de ha şimdi bu gençlere tavsiyeniz nedir?
Muhabbet, muhabbet, muhabbetlerimiz böyle işte. Eş, eş dostlar, şey arkadaşlarla.
Bu arabacılığa, tırcılığa başlayan arkadaşlarımıza, yeğenlerimize
Orhan tut telefonu, ben kayıt ediyorum.
tavsiyeleriniz, önerileriniz nedir? Ne önerirsiniz?
Vallahi yani ne önereceğimiz derken eee, her zaman kurallara biat etmeleri en önemli şeyden biridir. Ama yani tabii canım kurallar.
Kurallar. Ama Adana'da derler ki kurallara uyarsan eğlenceyi kaçırırsın.
Ya eğlenceyi kaçırsın diye bir şey yok. Görüyorsun günümüzdeki kazaları, trafik kazaları, ölümlü kazaları.
Trafikte
Evet.
Ya sonuçta herkes bir şeyde eee,
dikkat edin kardeş, dikkat edin. Her şeye dikkat edin.
yani sonuçta tırcı her zaman bir vukuatlı gözükür milletin gözünde.
Evet. Ama bilmezler ki tırcılar ülkenin bütün yükünü taşır.
O yüzden dikkat, ha, emekçi, aynen. Bütün yüklerini taşır.
Şimdi
Zor günde, zar, zar zaman, her zaman.
dayı bu tırcılıkta sizi en çok zorlayan şey nedir?
En çok zorlayan bizi şeyler ha böyle beklemeler.
Niye ne güzel yatıyorsun? Yatarak para kazanıyorsun.
Yatıyor. Yatarak yatarak ama bize yatarak olmuyor işte. Yeri geliyor insanların ki mesela kilometreyle mesela dorse başı yani
He, kilometre olayı dediğin ne oluyor? Ay, kilometre olayı dediğin ne oluyor? Arkadaşlarımıza bir anlat da bu gençlerimiz aydınlansın dayı.
Şimdi burada bekliyoruz.
Tamam.
Tako denilen bir cihaz var.
Evet, takograf cihazı.
Biz arabamı evimize gideceğiz. Ha burada saat oluyor. Gidip yolda yürüyemiyoruz. Bitti, tako bitti. Sürüş bitti.
Efendim Ali abi.
Pause veriyorsun arabaya. Kaç saat burada kalıyorsun? kırk beş saat.
Sürüş bitti.
Aleykümselam.
Sabaha kadar gene. Yolda gidemiyoruz.
E, aramadım şimdi, şimdi sen şu anda sana
Araba on bir saat yatıyor. on bir saat eve gidemiyoruz.
senin bir de bir de yani şimdi gümrüklü olaylar da bak mesela gümrük bekliyoruz.
Abi ben bugün de ben yarın geliyorum. Fark etmez ben.
Evet.
Şimdi adam derse ki kardeşim senin arabanda sıkıntı var. Senin bugün çıkmayacak gümrük.
Evet.
Ne olacak? Yatacağız. E daha ne zaman çıkacağı da belli olmuyor. E bir bakıyorsun yarım saat sonra çıkacak. Bir bakıyorsun yirmi dört saat sonra çıkacak.
Bir bakıyorsun üç gün sonra çıkıyor.
Bir bakıyorsun üç gün sonra çıkıyor. E işte bunlar sıkıntılı bizim için.
Bir bakıyorsun beş dakikaya girin çıkıyor.
Bunlar.
Tabii biz yani operasyon kısmını bilmediğimiz için bize diyorlar ki kardeşim git.
Aynen bunlar bunlar. He.
Hemen alıp çıkacaksın dorseyi, yükü.
Alıp o zaten her zaman acil, aa şey geliyorsun işte ha.
Anında hemen.
Bekliyorsun, geliyorsun.
Dor, Dorse'nin mühüründe problem olur diyor.
Yani insanlara bir şey anlatamıyorsun. Mesela üstündeki konteyneri koymak için adama diyorsun ki kardeşim ya şu konteyneri koy da gümrükçü bekliyor. Bekle kardeşim. Sıra var, bilmem ne var, şu var. Ya bunlar hep sıkıntı. Sıkıntı yani iyi bir şeyimiz yok hemen hemen. İyi bir şeyimiz nedir abi? Oturuyoruz işte arkadaş, abilerim, muhabbet, muhabbet, sohbet. En güzel şey bu.
Ama ben bu ortamlarda şunu gördüm. Yani şu masada hiç kimsenin birbirine menfaati yok.
Yok canım öyle öyle bir şey yok. Mesela bak bu adam çayını koymuş, o böreğini getirmiş.
Gerçekten yani yani bu çok özel bir durum. Yani günümüz toplumumuzda yani bu çok özel bir durum bence. Yani bak ben geliyorum ha burada yiyorum, içiyorum. Ben sen gel dedim çay iç, çorba iç, börek ye.
Afiyet, afiyet şeker olsun.
Tamam çay çıkar mı?
Ha, hani
Yok.
Çay çıkar mı? Yok.
günümüzde artık insanlar hep birbirine menfaat çıkar ilişkisi var. Ama şu tırcının bu sofrasında bu menfaat ilişkisi neden yok?
Bizim çorbamızda kurtlar da yer, kargalar da yer, kuşlar da yer.
Ya bizde yani bizde bizde öyle şey olmaz ki. Çünkü içimizde şey yok.
Tavşanlar da yer.
Çünkü o adam da bekliyor. O adam da aynı mesleği yapıyoruz. Hep beraber aynı şeyi kazanıyoruz. Çünkü hani menfaat olacak bir şey yok ki. Adam abi iki tane börek koydu. Bunun menfaati ne olacak ya? Menfaat yaratsa bile. Yani şu bardak bir bardak çay Yani
Bak şu arkadaşımız getirdi böyle o dostlar arkadaş.
Evet.
bu adam mesela bak ben mesela onlardan önce geldim buraya.
Burada tanıştık ha hanım yok.
Karnım açtı. Adam bak arkadaş sağ olsun kalktı bir simit verdi.
Hayır gel buyur otur.
Dur kardeşim.
Otur otur.
Ya sonra arkadaşlar geldi, dayım geldi, dedem geldi, çayı yaptı. O geldi Mustafa abi böreğini verdi. Ya bunun ne menfaat olacak ya? Adam iki tane böreğin ne menfaat?
Eskiden, eskiden büyüklerimiz dolap açtığı zaman biz hep gençtik. Ben iki binde çıktım buraya.
Büyüklerimiz dolap açtığı zaman sana dolap açtırmaz. Kızarlar diye. Burada bir dolap açıldıysa herkes buraya gelir. Öyle dedi. Şimdi ama şimdi bakıyorsun, şimdi mesela Avrupa'ya çalışıyoruz mesela.
Öyleydi. O ortam yok. O ortam yok.
Bakıyorsun adam dolap açmış. İşte sinmiş bir yere ama beni görmesinler ama götürdü duruyor. Değişti.
Öyle, öyle,
Halbuki onun ona her zaman yolda ihtiyacı var.
Bak paylaştık şunu. Hayatı paylaşacaksın.
Ben şunu görüyorum abi, şimdi yolda adam arabası bozuluyor, tır. Hiçbir adam durmuyor.
El kaldı. Değil mi?
Sadece tırcı duruyor bak.
Evet.
Taksi bozuluyor, tırcı duruyor.
Ben taksilere duruyorum. Hayırdır diyorum. Yapabileceğim bir şey var mı? Lastik patladıysa hava basıyorum. Bak diyor.
Ama ama yolda da tırcılar terör estiriyor yolda.
Ayrı.
öyle, öyle diyorlar ha.
Ama şimdi abi şöyle bir şey var. Yani bir adam
Ya o da var yani.
Yani içimizde çürükler var.
Şimdi adamlar insan ama bilmiyorlar ki kardeşim. Mesela arabanın kör noktasına giriyor.
abi kör nokta dediğin olay ne?
Adamı görmüyorsun. Kör nokta arabanın sağ tarafı. Al.
Yani arabanın bu sağ tarafı burası mı?
Arabanın arabanın sağ tarafı kör nokta. Bak adam orada yazı var.
Şimdi ben burada durduğum zaman, burada durduğum zaman beni ara şeyi görmüyorum
Bak
Ben değil.
abi.
Araba geldi mi oradan? Ara, araba geliyor, hiçbir türlü göremiyorum.
göremiyorsun. Şuraya kadar arabayı göremezsin. Göremezsin.
Şimdi bak. Gör, görmeye görürsün.
Ha görsem bile.
Ayna var.
Görsem bile.
Ama altı yedi aynaya bir anda bakamazsın.
Tabii ki de muhakkak.
Şimdi kalkarken kontrol ettin.
Şimdi
Kimse yok. Bir metre gittin çatırtı geliyor.
insanlara anlatıyorsun derdini. Anlatıyorsun diyorsun kardeşim.
Zaten yazıyor burada. Yaklaşma diyor. Bak kör nokta diyor.
Evet. Danger mode yazıyor.
Yani aslında orada İngilizce ne yazıyor biliyor musun? Ölüm meleği.
Öyle mi?
He, he, İngilizce.
Danger mode.
Ölüm meleği yazıyor orada. Angel Lord ölüm meleği demek.
Yani bunlar bunda işte.
Yani ben senin ölüm meleğin olmayayım anlamında.
Hani bir insana gene hani insana desen ki o insana dediğin zaman da kardeşim ya bu arabayı görmüyor musun? O sana bu sefer diyor ki sen görmüyor musun?
O, he, sen beni görmüyorsun.
Ya sen beni gör, ben seni görmüyorsun. Sen beni nasıl görmüyorsun? Koskoca arabayı mesela.
Aslında e, taksilerdeki gibi ne diyorlar onlara? G P S takılacak yani ötecek araba. Gözünü geçecek, bağıracak orada birisi var.
Ya ama abi onu da yaptılar şimdi.
He.
Yani koydular şu kör nokta bilmem ne. Şimdi yeni arabalarda var mesela. Şu Renault'larda var. Arabalarda var. Ya var da ya sonuçta ona kim bakar? Geldi vurdu ona.
Ayrı.
Yani sonuçta bu büyük araç kardeşim. Bunun sağına yanaşmayacak kimse. Sağından geçmeyeceksin.
Sağından geçmeyecek.
Sağından geçmeyeceksin bu arabayı. Bu kadar.
Ben yani tırda ufak araba, taksi falan kullanırken şöyle bir huyum var. Tır sollayacağım ya. Yani bunu arkadaşlar özellikle söylüyorum. Ben yani bu şekilde ben tır sollarım. Yani arabayla kendi arabamla bir yere gidiyorum. Hani tır sollayacağım zaman tıra böyle bir selektör yaparım. O tırcıyla bir göz teması kurarım aynada.
Aynen geliyorum ben.
Tırcıyla göz teması kurduktan sonra ben onun paraleline girerim. Yani ben böyle bu şekilde yapıyorum.
Öyle tabii canım yani ya da ki ya da ki bir uyarı yapacaksın.
Yani öyle olması lazım. Yani
Yani bu taraftan adam duymuyor seni, o tarafını mı kollasın, bu tarafını mı kollasın, bu trafik esnasında aynı yere bakamıyorsun.
geç, aynı anda bakamıyorsun her yere.
E o esnada bir şey oluyor. Öndeki arabaya mı bakacaksın, yanına mı bakacaksın, sağına mı bakacaksın, soluna mı bakacaksın? Bu yani tek bir göz var bizde ya. Kafamızı bir tarafa her tarafa çeviremeyiz. O anda denge dikkatsizlik olur, bir şey olur, önündekine vurursun. Ama yani burada demek istediğim şey kardeşim sağ tarafına dikkat edin.
Getireyim mi?
Sağ tarafa dikkat edeceksin bu arabada.
Peki abi pek bir soru soracağım. Bu soru bak arkadaşlar bu soru ortalığı karıştıracak, şimdi izleyin. Bu soru ortalığı çok pis karıştıracak.
Şimdi abi şu arkada MAN'ı görüyoruz. Hangi arabayı tavsiye edersin? Şimdi birinci abimizden dinliyoruz.
Vallahi ben ben ben
Şimdi bakın arkadaşlar, burası karışacak.
ben ben gözümü açtım Volvo'nun içinde büyüdüm ben.
Ben de Volvo derim.
Ben de Volvo derim. Başka bir şey tanımam. Volvo.
Man benim ama ben de Volvo Scania derim.
Volvo derim.
Man kendi aracı.
Peki neden Volvo Scania? Ama man hani
Man çok konforlu, çok dayanıklı araba.
ama çok yakıyor diyorlar.
Piyasası yok.
Piyasası yok.
Piyasası.
Konya'da man olmayana kız vermez diyorlar dayı. O hikaye doğru mu?
Doğrudur,
Eskiden
<laughs>
doğrudur.
burun dumanlar.
Peki abi seni de alayım mı?
Al al.
Peki senin araba tercihin nedir abi?
Ben DAF'çıyım abi. DAF.
Arabada DAF gerisi laf diye neden derler peki?
DAF abi. Süspansiyon olsun, yola gidişin olsun, görüş mesafen olsun. DAF. On numara sürüşü var.
Bir abimiz
DAF, DAF'ta konusunda kahveyi deviremez. Koy, koy kahveyi içe içe git.
Allah Allah.
Hani Man, Renault bunlar da devrilir.
Manda? Hadi
DAF'ta
Man, devir,
ya.
da DAF'ı çek.
man devirmez.
Yani.
Man'a o kadar şey yap.
Hayır. Tak bardaktan
Vo, vo.
Man neden devirmez abi?
varsa devrilmiyor abi.
Abi çok rahat bir araba. Man çok rahat bir araba. Bak benim
Mercedes Axor nasıl abi? Herkes Axor çok iyi diyor.
Ya, yok canım Allah.
E, ekmekçi arabası abi.
Ekmekçi arabası?
Yani parçası ucuz, her yerde servis ağı var.
Ya onda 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 yani insanın vücudu sağlam olması lazım.
Evet, dağ başında yaptırırsın arabayı.
Ona iyi dayanıklı olması lazım
sallar, çok sallar.
O da
ki vücut.
Man on numara o konuda var ya, man çok süper bir araba.
Ama Volvo'nun Volvo'nun üzerine ben tanımam.
Man'ın Man'ın rampası da çok iyi. dokuz yüz devreye düşsün aynı hızla devam eder.
Volvo'nun üzerine tanımam.
dokuz yüz devir dediğin olay nedir abi?
Motor devri dokuz yüze düşsün, Man'la aynı rampayı aynı hızla devam edersin.
Motor devirse.
Kesmez arabayı.
Allah Allah.
Evet, Man'ların özelliği o.
Ama Volvo'ya gerek yok o. Volvo her türlü yarar geçer hepsini.
Ya ayrı.
Hiç Volvo'nun
Peki abi ben şimdi bir gün bir yerde bir param geldi.
Ama videon çok uzun oluyor böyle.
Adana'dan tuttum. yirmi dönüm arsa sattım. Bir tane tır alacağım. Sıfır. yirmi dönüm arsa sattım. Parayı cebime koydum. Ben hangi araba alırım abi?
ben
beş yüz altmış Volvo. Ya da ne?
Ya sen yirmi dönüm arsaya satıp tır alırsan aptalın önünde gidersin demek.
Bak tabii hakikaten.
Oradan bir taş geldi.
Evet.
Pardon dayıcığım, bir saniye.
yirmi dönüm araziyi satıp da tır alırsan aptalın önünde gidersin demek.
Dayıcığım seni bir tanıyabilir miyiz?
E boş ver beni tanıma. Tırcı.
Tırcı.
He.
yirmi dönüm arsayı satıp tır almayalım diyorsun.
Aynen öyle.
Peki alacak olsak hangi arabayı alalım?
Ben yirmi, ta, yirmi dönüm tarlayı ekmeğe biçmeye tercih ederim tırın yerine. Bu kadar. Vesselam.
Teşekkür ederim abim. Abi sen ne diyorsun? Sen de Volvo mu diyoruz şimdi?
ben Volvo diyorum. Ben başka bir şey demem. Ben Volvo.
Volvo, ben de Volvo diyorum abi.
Volvo, Volvo. Bak benim mesela Renault. Volvo motorludur. O yüzden aldım.
Mack motoru var onlarda.
Yok, Volvo motor var.
Bu arada Orhan abimiz altmış bir görüyorsunuz. Orhan abimizin kodu Orhan altmış bir. Hayat Orhan abimiz altmış bir kenara. Görüyorsunuz Trabzonspor da burada. Şimdi Orhan abime kritik bir soruyu soracağım. İnşallah beni buradan döverek göndermez arkadaşlar.
Orhan abi, Fenerbahçe hakkında ne düşünüyorsun?
Allah göstermesin aman ha.
<laughs>
Benden uzak dur. Benim, benim, benim o. Aman aman aman. Fener.
Arkadaşlar şimdi Orhan abim beni birazdan tokatlayıp gönderecek.
Kardeşim şaka, Yok, şaka maka bir yana.
Orhan abimize hiç Fener demeyelim arkadaşlar.
<laughs>
Beykozlu'yu da çek, Beykozlu'yu. Meşhurdur Beykozlu.
Fener dersem Trabzon Fener'i yener ha.
Neyse Fener mevzusuna girmeyelim.
Fener mevzusuna girip girmemek önemli değil ki kardeşim. Biz Trabzonluyuz. Biz gözümüzü açtık. Trabzonspor'un içinde. Trabzonspor. Başka tanımam yani. Ya kümeye de düşse, şampiyon da olsa, ne olursa olsun.
Anlamam diyorsun ha.
Trabzon aşkı bir başkadır bizim için.
Trabzonspor. Şurada bir yazı dikkatimi çekti arkadaşlar. Burada Beykozlu yazıyor.
Beykozlu Mustafa.
Yani bu arabalarda abi e, dikkat çekiyorum. Sadece tek bu yazılar yazıyor. Bakın orada mesela Orhan altmış bir yazıyor. Orada sadece Ahmet. Hani sadece tek isim. Neden abi tek isim?
Ben, ben doğduğum, büyüdüğüm yer benim Beykozlu.
Neden sana Beykozlu derler?
Eski Osmanlı tarihi de çoktur Beykoz'un. Halen de muhafaz, muhafazakar yerdir. Site mite olmaz, bizim hep bahçelidir evlerimiz. Rahat yer yani. Bir aile huzuru, aile ortamı. Deniz yakın, orman yakın.
Peki abi benim dikkatimi çeken şu. Bakın sadece sarı tabela sağ tarafta. Yani bu tırcıların arasında böyle bir parola mı, şifre mi?
Ya oradan oradan birbirlerini tanımak için.
Yok.
Ya da ne bileyim herkesin bir... Ne?
Şimdi ben oradan geçerim, ben de Beykoz'um. La bu araba da Beykoz'daymış.
Aynen.
Yani yolda birbirlerine selamlaşmak için yani. Beykozlu görür, Beykozlu selam verir birbirine.
Aynen veriyorlar da zaten.
Görür Orhan altmış bir Trabzonlu görür, selam verir. Ya tanıdıklarımız. Belki bizi tanıyanlar oradan tanır. Ya o amaçla yani.
He, anladım, anladım abi, anladım.
Yani bilsinler işte adımız orada Orhan altmış bir Trabzon.
Orhan altmış bir, evet.
Yani o da yazmış Beykozlu mesela. Beykozlular selam verir. Ahmet Gedik ya Ahmet abi yazmış. Ahmet abi yarın öbür gün buradan görüyorlar. İşte Ahmet abi. Mesela geliyor arabanın yanına. İşte Orhan abi diyor. Aday ismini bilmeden.
Arkadaşlar bu arada Ahmet abinin arabası o kadar güzel ki. Yani şöyle uzaktan aldığım zaman bir de yüksek, bayağı bir yüksek. Bakın. Yani
Kardeş mal mal. Dünyada man, ahirette iman.
He.
Yani manı yaman atmayın.
Alırsın man, yaparsın apartman.
nasıl abi, nerede nerede nerede?
Dünyada man, ahirette iman. Mal marka.
Alırsın man, yaparsın apartman.
O da, o da bizde kalmadı. <laughs>
Alırsın lan.
Yaparsın apartman.
Sen de bir laf söyle abi.
Ben de söyleyeyim ya. Volvo kardeşim, Volvo aşktır.
Vallahi.
Gerisi hikaye.
<laughs> Gerisi hikaye abi, doğrusu.
Bunun kafasına yerleşmiş. Volvo Trabzonspor.
Yani abi benim benim bak babam, rahmetli babam, rahmetli babam Ulusoy'da çalıştı Volvo'da.
Abi Karadeniz Scania ve Volvo'cudur. Vazgeçmezler. Trabzon, Rize, Ordu, Giresun.
Abim Volvo'da. Emir abim Volvo'da.
Scania, Volvo.
Ben girmişim Volvo'nun içine.
He.
Daha ben hangi arabayı seveyim ya?
Karadeniz, Volvo, Scania.
Abi Volvo aşktır.
Affı yok.
Volvo aşktır.
Ya dostları ne yapalım abi?
Abi peki bu yemek olayını nasıl yapıyorsunuz?
Yani akşam evde mesela annem, hanımlar sorar ya akşam ne pişireyim falan. Siz buna nasıl karar veriyorsunuz abi?
Vallahi kardeşim, vallahi akşam nasıl abone olursak, olursak böyle oturuyoruz diyoruz ki ne yapalım bu akşam?
Abi canımız ne isterse onu yiyor. Canımız ne isterse onu yiyor.
Ahmet abim mesela, Ahmet abimiz melemenci. Meşhur melemen yapar.
Biraz menemenle ün almışım var.
He, ün aldı. Melemencidir. Hemen iki yumurta, domates, melemenle yetiştiririz.
Bak abi de çorbacıymış.
E kalabalık.
Çorba hastası.
Ha bu Hüseyin abimiz, bu Hüseyin abimiz,
Tırcının en kral yemeği melemenle çorba zaten.
Basit.
Bu kadar.
bu Hüseyin abimiz eski golcüdür.
Nedir abi tırcının en güzel yemeği?
Tırcının en kral yemeği melemenle çorbadır. Daha ne olacak?
Ha, lakabına Çorbacı Hüseyin derler.
Abi sürekli melemen mi yiyeceğiz ama? Ama anlatıyorlar kavurma yiyoruz, kuzu kestik, kebap yaptık, ciğer
Öyle. O
Başka onlar da
yaptık,
o
var tabii.
kelle pişirdik.
ze, o o işin renkli tarafı.
Yerine göre.
<laughs>
Ha.
Ee, melemen adı melemen. <laughs>
Aynen aynen. Aynen toplandık mı işte karar veriyoruz.
Toplandık et alırız, bir kavurma yaparız böyle topluca ama
Ne yiyeceksek yeriz.
Abi peki başınızdan geçmiş en ilginç bir olay anlatır mısınız bana?
Bak bu adam daha ilginç şeyler bu. Avrupa'yı görmüş adam.
Yok yok.
Avrupa?
Ben öyle
Avrupa.
o Avrupa'ya çalışmış. Ben yurt dışına çıktım.
Peki Avrupa'daki şoförlük hakkında ne düşünüyorsun abi?
Her şey nizami.
Gençlerimizi anlat abi, gençlerimiz aydınlansın, gençlerimizin önünü açalım.
Her şey nizami. Kimse kuralın dışına çıkamaz. Çıkarsa para, ödemeye parası yetmez. Acımasız cezalar var, çok ağır. Herkes birbirine saygı. Sokakta, arabalarda kavga göremez. Korna sesi duyamaz. Yaya geçtiğinde kimse öyle vırt diye basıp geçemez. Duracak. Yaya olsun olmasın.
E bizim burada yayaya da vurup geçiyorlar.
E işte olmuyor işte.
Bizim yaya da geçiyor.
Burada, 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 burada o sıkıntımız var
Yaya da vurup geçiyor.
Yaya geçtiğinde boş bile olsa yavaşlayacak, öyle geçecek.
işte. Burada o sıkıntımız var. Adam, insanlarımız, gençlerimiz sabırsız.
Orada o, otobanda, otoban sayılan yolda bir yaya, bir hayvan yola çıksın, bütün trafik durur. Abi o hayvanın ne,
Allah Allah. Bizim burada üstünden geçerler.
o insan nereye gidecek beklerler. Kimse kornaya da basmaz.
Bizim burada Sayın İç, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendi dediler ki yayalara öncelik tayin.
Hayvan bile yani, hayvan
Kardeş yayalar yeşil yanıyor yine gidiyor. Araca yeşil yanıyor.
Abi ben bak şu bizzat benim önüme geldi.
Ama yaya yol tane de ışık olmadığı yerde tamam yayaya yol ver.
Şimdi adama ben yol veriyorum. Adam elinde telefon.
zevk yapıyor.
Böyle bak arkadaşlar hani yayalar kaldırımdan böyle geçiyor.
İşte o, say o saygısızlık işte.
Şöyle geçiyor.
O saygısızlık.
En son dedim ki ya durdum kardeşim dedim, ne zaman geçeceksin dedim ya. E diyor yaya geçidi bura.
Ne lan geberdim ne, ne oldu lan diyor, geberdim öyle dedi.
Ha hani hani tamam e, ben bu arabayı durdurdum.
Yok orada Avrupa'da adam geçiyor bir de sana el kaldırır böyle, selam verir. Teşekkür eder yani. E burada sen yaya laf söyle sana küfür eder.
Ya saygı, saygı başka bir şey.
Ya bırak, bırak sen, sen bırak.
Abi.
Karşılıklı durur yol.
Abi. Tabii
Karşılıklı
Karşılıklı durur.
tabii.
nasıl yani? İki
Öbür şerit
Yani biri bu
tarafta iki şeritte
tabii
tarafa geliyor,
de.
tabii.
biri öyle gidiyor.
Adam karşıya geçene kadar bekler.
İki taraf durur. Yani buradaki adam oraya geçiyorsa o arabada duracak. Bu da
Yani o yaya o paralel çizgilere adımını attığı anda bütün trafik duruyor.
git ya abi, paralel çizgi atmasına gerek yok. Kaldırımın üstünde görsün onu.
Bek, bekliyor.
Geldiğini görsün.
He.
Hemen oradan durur. Karşıda durur, orada durur. İki tarafta.
Ama burada ışık yok.
Yani tamam.
Işık, ışık olup olmaması önemli değil dede. Bak ha Avrupa'da Avrupa'da ışığa da uyuyorlar. Adam kırmızı yandığı zaman yaya duracak. Araba geçecek.
Yaya burada, bizim burada dinlemiyor. Niye?
Araba geçecek.
Bakanlık değil bize ön, şey vermiş, öncelik vermiş yaya.
O isterse hiç araba olmasın. O yaya ışık yeşil yanana kadar geçemez yaya.
Bekler.
Yeşil yanar bekler geçer. Bak hiç araba olmasın ona. Işık olsun. Kırmızı yansın. O yaya bekleyecek.
Geçmez.
Yaya ne zaman yeşil yanarsa o zaman geçer. İsterse hiç araba olmasın.
Ya o derece nizami.
Tabii canım.
Kurallar
Abi
O
uyguluyorlar yani.
eğitim, eğitim, eğitim.
öyle tabii. Eğitim, eğitim şart.
Ama bizim Türklere, Türkiye'ye bunu öğretemezsin. Öğretemezler. Zaten yıllardır eğitimimiz çok zayıf. Ne saygı, ne sevgi.
Yani biz şu zannediyoruz. Yani biz diploma almayı eğitim zannediyoruz.
Aynen öyle.
Yani benim iki üniversite diplomam var, eğitim aldım.
Halbuki
Yani aslında eğitim olayı bu
yok,
Eğitim,
değil diyorsunuz.
yok, yok.
eğitim kardeşim, eğitimi, eğitimi bu eğitim okullarda da vermeleri lazım. Yani bu kuralları okullarda vermesi lazım.
Daha çocuktan başlıyor.
Avrupa'da çocukluğundan beri bak mesela yani o zamandan beri altyapıdan geliyor.
Kreşten başlıyor. Kreşten. Kreşten başlıyor.
Yani çocuğu eğer okula verdiğin zaman, burada verdiğin zaman ona öyle bir ders programı da yapılacak. Yani adam mesela bir öğretmen çıkacak trafik kurallarını, yayaları, ne bileyim araç sürmeyi, bilmem ne sürmeyi hepsini anlatması gerekiyor.
Alo.
Ha, çocuk geliyor o sınıfa Ali Beli Celi geçer de ondan sonra çık yayadan geliyor.
Oğlum nerede? Şuradayız, limandayız. Muamele bekliyoruz.
Bunları Avrupa'da hep öğretiyorlar. Burada yok böyle bir şey.
Yok valla buraya geldik öyle temaşa
Öğretiyorlar. Bir de
Burada öyle bir sistem
çarpma
uygulamalı eğitim
yok.
yaptık.
yapmıyorlar.
Orhan Başkan burada.
Burada sadece alfabeyi toplamayı, çıkartmayı, çarpmayı, rengi,
Aynen, aynen.
Beykozlu Mustafa burada.
resmi onu, onu öğretiyorlar.
Şu anda bizi YouTuber'da görürsün.
Aynen, aynen. Şimdi o öğretse, onları mesela öğretseler böyle bir sıkıntımız olmaz.
Bir Adanalı arkadaşımız çekim yapıyor.
Böyle bir sıkıntımız olmaz.
Evet.
Yani biraz daha kural mural herkes. He, biraz da cezalarımız caydırıcı değil.
Sen nerede?
Cezalar ağır olacak.
Ha, iyi maşallah.
Burada ağır.
İyi maşallah.
Adam yaya geçtiğinden araba geçti. Hemen ehliyetine el koyuyor.
İyi oldu kardeş.
Alacak ya şöyle nakit alıyor.
Nakit alıyorlar derken
Yani al yaz on beş gün sonra öde veya git vergi
Ha onun işi bitti mi?
Aha.
dairesine borç yok. Hata
Lazımsa dök oraya.
Yok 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 yok.
yaptım ya kredi kartı ya cash para. Nakit.
Teşekkürler.
e, para yok.
Şimdi o an arabayı bağlar. Tabii tabii direkt arabayı bağlar.
Allah Allah. Ben mesela bir trafikte kural ihlali yaptım.
Ara, arabayı bağlar. Mesela bana geçen buraya gelmeden
Cebimde
Ehliyeti.
önce çekte üçüncü şeride girdik.
çek dediğin abi ne oluyor?
Çekoslovakya.
Çekoslovakya. Evet abi.
Üçüncü şeride girdim çıktım. Sivil bir araba, ben lamba koydu üstüne. Geldi parka çıktı. Dedi ki ne yapayım? Tahta mı eksik sen?
Yani üçüncü en sol şeride girdiğin için.
E, yani girdim çıktım. Araba solda duruyor.
Biz de arkadaşlarımız story atıyor, en sol şerit rezerve.
Yok.
Ya yüz yetmiş, yüz seksen.
yüz yetmiş, jettir baba falan
Bana, bana polis
Ya Cettir
diyorlar.
dedi ki senin dedi kafanda tahta mı eksik?
baba.
Dedim yok. Sen dedi ne yaptığının farkında mısın? Diye bana translate'ten yazıyor.
Her şey Türkçe'ye çeviriyor. Anladım anladım.
Çeviriyor ha. Dilini anlamıyorum çünkü. İngilizce de bilmiyoruz.
Evet.
Dedi senin tahtan mı eksik? Dedi sana dedi bin sekiz yüz euro ceza yazdım.
bin sekiz yüz euro sadece sol şeride çekip geri geçtiğin için.
Tabii bin sekiz yüz euro. Tabii ya. Beni kör parka çekti. Direksiyonu kilitledi, lastiği kilitledi. Dedi parayı getir. Dedi para yok. Tamam yat burada. Ne zaman para gelecekse o kilitle o zaman açacak. Şirketi aradım, para gönderdi üç gün sonra. Ben üç gün oldu kör parkta yattım. Geldi, ödedim parayı şeyle, kartla. Ondan sonra açtı dedi, şimdi git akıllandın. Şimdi Avrupa'da insanlar ortalama iki bin iki bin beş yüz euro maaş alıyor.
Evet.
Bunun bin beş yüzü ev kirasıydı, elektriği, gazı, işte interneti, araba parkı gidiyor. Geri kalıyor bin euro. Yaşam parası. bin euro ceza yediği anda bu adam aç. Ama sen Türkiye'de bak gelirsin soframda yemek yersin. Orada kimse sana ekmek vermez.
Nasıl yani ya?
Bir senti vermez.
Kimse ekmek vermez.
Bir sentin olmasın marketten ekmek alamaz.
Abi öyle şey mi olur? Ben gitsem markete abi ben param yok desem hatta iki üç ekmek, yumurta, peynir, zeytin verir.
Öyle. Ya, o, orada Avrupa'nın hiçbir ülkesinde böyle bir şey yok.
Aa, öyle bir şey yok Avrupa'da.
Avrupa'nın ülkesinde bir sent, bir kuruşun olmasın ekmeği alamaz.
Evet.
Vermez yani. Ancak belki insaflı birisi gelip de arkandan para verirse adama kasiyere alırsın. O adam abi insanlık var.
Abi insanlık yok o zaman orada.
Kurala uyacaksın. Sen şimdi çalışıyorsun köpek gibi.
Nizam.
Kurala uymuyorsun. Polis sana ceza yazıyor. Bin euro. Adama zaten yiyecek parası bin euro kalmış. Onu da al, verecek, ödeyecek yani.
Adamlar da adamlar da adamlar da diyoruz ya işte Almanya şöyle, Almanya böyle, Almanya ne
Evet. Kurala uyuyor. O yüzden uyuyor. Ben diyor bunu kaybedersem diyor aç kalırım diyor.
Evet.
Almanya'da
Ekmek alamam.
Aa, o yüzden mecburi kurallar oluyor.
Tabii. Boğuyorlar insanları.
adam adamlar da saat akşam yediden sonra sokakta göremezsin kimseyi.
Sokakta köpek göremez. Marketler kapalı bırak kedi göremez.
Her taraf kapalı.
Bizim Osmaniye'de de öyle abi. Akşam yediden sonra her yer kapalı.
Osmaniye'de Osmaniye'de ha, küçük bir yerdir.
<laughs> Osmaniye selam.
Ama ha, selam aleyküm.
Osmaniye M H P'nin şeyi.
Ama Avrupa'nın her tarafında öyle.
Devlet Bahçeli'nin şeyi.
Bizim burada ne yediden sonra millet hayat başlıyor. Paraları harcama.
Aynı öyle.
Ondan sonra da çıkarlar acız. Para kalmadı, şu kalmadı, bu kalmadı.
Yok abi şükür yok.
Şükür yok abi. Adam para çalışıyor akşama kadar. Yüz işi yap.
Abi ben de onu anlamıyorum. Mesela arkadaşlarımıza bakıyorum. Çalışıyoruz çalışıyoruz para yok diyorlar.
Kardeş çıkış yapayım.
Kardeşim sen çalışıyorsun neden paran yok?
Gözlüğümü al, gözün yanında bu bak aşağı.
Çünkü üslupsuz harcıyor.
Değil mi?
Ben nasıl kazanıyorum diye elli bin lira. Bugün buluyor, bugün yiyor.
Ne bu ya Türkiye'nin bilmem ne.
Ayın yirmi dokuz günü aç.
Ya Denizbank bir şey ya.
Bitti. Ver bir sigara. İşte tırsı yemek açarsa gel onun yanına. Al kaşığı koy cebine gel. Öyle kurtarmaya çalışıyor.
Ya neresi yani?
Alkol de alıyorsa arkadaş iki tane ısmarlıyorsa yeter.
Ha.
Günlük yiyor parayı.
Günlük yiyor.
Düşünmüyor.
Ha.
Yarın başıma başıma parayı yönetemiyorlar evet.
Halbuki parayı yönetemiyorlar.
Kazandığı parayı yönetemiyorlar. Sen elli bin lira alıyorsan elli bin lira hayat kuracaksın kendine. yetmiş bin lira harcama yapmayacaksın. yetmiş bin lira isteyen olmuyor.
Şimdi abi şu mevzuya gelelim. Şimdi siz böyle Avrupa falan girip kazanıyorsunuz. Bakın abilerimin telefonlarına bakın. Şimdi bir diyecek ki çıkart telefonu.
Ya yok benimki ha,
Ne ya?
Şimdi abimin
Al bak.
yüz euro abi.
telefonu yani çok böyle eski bir telefon.
yüz euro.
Çok iyi bir şey değil. Hani böyle yüz iki yüz milyarlık bir telefon değil.
Değil abi yüz euro.
Bak şimdi bu abimin de telefonu
Yok ya. Ha, aynen.
Hayır.
yüz iki yüz milyarlık bir telefon değil. Satsan beş on lira.
He.
Hani en yenisi bu abimin telefonu.
Ay.
O da ya, tabii mancı adam ya.
O da yirmi bin lira abi.
Man, adamın manı var, zengin adam.
Ha doğru doğru. Benim verdiği bir şey.
<laughs> Manın vermiş olduğu bir
Onun vermiş olduğu cesaret.
Ama şurada çalışmayan bir adamın cebinde iPhone var.
cesaret.
Ya.
Evet ben de ona şaşırıyorum abi.
Bu adam bu adam gece gündüz direksiyon sallıyor da alıyor.
Adam bugün bakıyorsun on altı yaşında on yedi yaşında çocuğun cebinde yüz milyarlık telefon.
Aynen öyle.
Bunu nasıl alıyor peki?
Ondan sonra ondan sonra da çıkıyorlar. Biz nerede çalışacağız? Bizde niye para yok? Bizde para yok. Devlet bize bakma, o bakma, bu bakma. Olmaz. Kardeşim ilk önce
İstikrar diyorsun abi.
öyle tabii canım yani. Bizim de çoluk çocuğumuz var. Ya bugün mesela çoluk çocuğun hesaplayacaksın.
Ne kazanıyorsan hesaplayacaksın. Yiyeceğini, mutfağını, elektrik parası, her şeyini hesaplayacaksın.
Aynen.
Ne kaldı? on lira mı kaldı? on liralık yaşayacak.
Evet.
Ama biz maaş aldığımız gibi aynı gün elli bin liralık yaşıyoruz.
otuz, otuz. Evet. Bitti.
Ondan sonra dediğin gibi abi kaşığı getir, karnım aç, çorba maç.
Görmüyor musun? Görmüyor musun kardeşim? Bütün Starbucks'lar, bilmem neler, cartlar, curtlar, bütün kahve yerleri, lokantalar.
Abi Starbucks'ta bir kahve üç yüz lira ya.
Tamam da biz çalışıyoruz Starbucks.
Ya üç yüz lira abi ya, üç
Ha.
Onun önünden geçemiyoruz.
yüz lira ya. He, vallahi billahi ya.
Gece göz çalışıyor, o çalışmayan biri.
Ya.
Vallahi üç yüz lira. Geçen bir Opet'ten çay aldım dedim, kırk lira dedim. Sen manyak mısın? kırk lira çay mı olur dedim ya.
Ya. Ya.
Çayın paketi kaç para dedim ya.
Abi aydın bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah, sağ ol.
Ee, son bir söz olarak neler söylemek istersiniz? Abimden başlayalım. Tırcılığa başlayan gençler için.
Adanalı hemşerim, yolun açık olsun.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum. Sana teşekkür ediyorum.
Kardeşim, yani gençlere şunu söyleyeyim. Eğer ki mesleğiniz okuyorsanız okuyun. Bu işe bulaşmayın. Ben o kadar diyorum.
Ülkemize sahip çıkalım. Başka toprağımız yok, başka ülkemiz yok. Hiçbir ülkemizi kabul etmez. Toprağımıza sahip çıkalım.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.